Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle server maceralarının ikinci bölümünde beraberiz. Bugün ne yapacağız? Bu arada bir adam vardı. Hack'ti böyle. Bayağı hızlı kazıyordu. Çok fazla bırakıyordu. Onun sayesinde 40 level oldum ve 248 bin liram oldu. 40 level olunca da 37 level'a şu servet 4'ü bastım. Geçen bölüm biliyorsunuz ki 40 level olup geleceğim demiştim. Sonra verimlilik 6 basacağım demiştim. Yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Tuşlar karıştı, bozuldu büyük bir ihtimalle. Ben programı silip bir daha indirdim. Stop 6 level yaptım. Yani verimlilik 6 yapmıştım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. 40 level yapıp işte servet 4 bastım. Şimdi 30 level yapıp da kırılmazlık güç basacağım. Çünkü kırılmasını istemiyorum. Tamam anne. Sustum. Bu adam değil arkadaşlar. Şu zombi Piggy yukarıda yazıyor.
Arkadaşlar ben biraz daha kasıp geleceğim. Evet arkadaşlar, biraz zaman geçti. Çok uzun süreceği için ben şunu yaptım. Bir de şuna kırılmazlık 3 ekledim. Paramı da yükselttim işte. 15.000 hemen şunu da şey yapalım. Evet arkadaşlar, bu bölüm kısaydı. Biraz daha lapis kasıp kapatayım bölümü arkadaşlar. Burası oldukça hızlı bir kazmamız da var. Kontroller. Birazdan kapatacağım videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Adam bayağı iyi tıklamıyor. Nuker açmış arkadaşlar. Ve çok hızlı. Anlamadım ne olduğunu. Ben yine de kazmaya devam edeyim arkadaşlar. Envanteri doldurup videoyu kapatacağım arkadaşlar. Saat gecenin yarısı, yani 12.30 saat şu an. Evet arkadaşlar, şunları satayım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşça kalın.